yirmi yıldır Sakarya'da ve Türk, Türkiye'de iktidarlığını yürüten Adalet ve Kalkınma Partisi maalesef vatandaşlarımızın belini bükmeye devam ediyor. Asgari ücrete yüzde elli, emekliye yüzde yirmi beş, elektriğe, elektriğe bir gecede yüzde otuzlara varan zam. TÜİK verilerine göre enflasyon yüzde otuz altı. Son üç ayda gelen zamlar yüzde yüzün üzerine, üzerinde. Aralık iki bin yirmi bir yılı benim ödemiş olduğum elektrik faturası iki yüz on altı lira idi. iki bin on yedi yılının, iki bin on yedi yılının Ocak ayında on yedi günlük ödemiş olduğum elektrik faturam dört yüz otuz yedi lira arkadaşlar. Düşünebiliyorsunuz mu? yüzde yüzün üzerinde elektrik faturam zamlı geldi ve elektrik faturam on yedi günlük iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında yirmi bir günlük arkadaş, pardon on yedi günlük. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız burada e, dün yaptığı açıklamada diyor ki e, işte iki, e, yüz elli kilowatt saate kadar diyor yüzde elli idi, ondan sonra yüzde yüz yirmi yedi diyor. Biz bunu iki yüz on kilovata çıkardık diyor. Yani iki yüz on kilovata çıkartsa da çıkartmasa da burada değişen bir şey yok. Bunlar bir aylık geldiği zaman belki yine yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuzu bulacak zamlar arkadaşlar. Vatandaşlarımız bu zamların altından kalkması mümkün değil. Bizi yönetenler elini vicdanına koyması gerekiyor. Eline vicdanını koyup o şekilde düşünmesi gerekiyor. Burada işçiye yüzde elli zam yapmakla, emekliye yüzde yirmi altı zam yapmakla vicdanen kurtulmuyorlar. Aynı şekilde çiftçilerimiz kara kara düşünmektedirler. iki bin yirmi bir yılı Nisan-Mayıs aylarında gübre fiyatları iki buçuk üç bin T L iken bu sene Kasım-Aralık ayında ve şu anda on on dört bin lira civarına yükselmiştir. bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde yedi T L civarında olan, olan mazot şu anda on dört nokta otuz T L'ye yükselmiştir. İlaç ve tohum fiyatları da aynı şekilde yüzde yüzün üzerinde artmıştır. Yarın sabah kalktığımızda hiçbirimiz neyle karşılaşacağımızı bilememekteyiz. Aynı şekilde değerli arkadaşlarım, yanlış yapılan politika ve sözleşmeler neticesinde yaz aylarında döviz artışı nedeniyle doğalgaz alımı yapılmayıp depolardaki hazır doğalgaz tüketimi yapılması ile doğalgaz ve elektrikte yapılan kısıtlamadan dolayı başta göz bebeğimiz tank palet fabrikası olmak üzere organize sanayi fabrik bölgelerinde birçok fabrikamız, tesisimiz Kısa, belki haftanın üç günü dört günü çalışıyor, diğer günler çalışamamaktadır. Bunları da aynı şekilde önümüzdeki günlerde hep birlikte bizlere zam olarak veyahut da işte bulamadığımız ham madde madde olarak bizlere dönecektir. Özellikle iki bin ilimizi yirmi yıldır yöneten Adalet ve Kalkınma Parti belediyeler verdikleri sözleri tek tek unutuyorlar. Bunun yanı sıra yapılması planlanan veya başını bir türlü bitirilemeyen birçok proje halen toprak altında çürümeye terk edilmiş durumdadır. Bunlar Karasu Demiryolu, AFA Kültür Merkezi, Kongre Merkezi, Hafif Raylı Sistem, Nostaljik Tramvay, Karasu'da temeli atılan Savurma Sanayi Fabrikası'nın inşaatı, Milli Tank, bunlar birkaçıdır arkadaşlar. Hatta e, buradan çıktığınızda e, ben basın mensubu arkadaşlarıma diyorum, Tozlu Cami ile ilgili e, Büyükşehir Belediye Başkanımızın e, altı ayda bitireceğim dediği bir park vardı. Bizlerin vatandaşların oturacağı bir parktı. Ama maalesef o park şu anda araç otoparkı oldu arkadaşlar. Ara, araç otoparkı oldu. Yazık yani. Oradaki vatandaşlarımızın neler çektiğini hepimiz biliyoruz. Yazın tozdan, kışın oraya girememekten birçok birçok eziyetler çekiyorlar. Ben buradan Sayın Ekrem Yüce'ye tekrardan sesleniyorum. Orayla ilgili tekrar e, bildiğim kadarıyla sözleşme yapıldı müteahhitle. Onu bir an önce e, bitirmeleri gerekiyor. üç ayda bitirilecek denen aynı şekilde arkadaşlar Sakarya'mızla ilgili yüz yataklı acil durum hastanesinin ne zaman biteceğini hep birlikte beklemekteyiz. İlimiz yıllar, yıllardır A K P'li yöneticiler yönetiyor. Vatandaşlarımız yoğun bakım için Yalova'ya, Bolu'ya, Gebze'ye, İstanbul'a tedavi olmak için gidiyorlar. Vatandaşlarımızın bu çilesi ne zaman sona erecek? Büyükşehir Belediye Başkanımız her gün tarımda çağ atlıyoruz diye demeçler atıyor, nutuklar atıyor. Sayın Yüce'ye buradan tekrar soruyorum. Hangi çiftçimize ne kadar tohum, ne kadar gübre, ne kadar mazot, ne kadar fide veyahut da hangi köyde toprak analizi yaptırdı? Bunlarla ilgili ben sizlerin huzurunda vatandaşlarımızla birlikte cevap bekliyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız bunlarla ilgili ne yaptı? Nasıl bir destek verdi? Aynı şekilde Büyükşehir Belediye Başkanımız e, diyor ki biz kenevir ekiyoruz, lavanta ekiyoruz. Yani yüz dönüm kenevir ekmekle, lavanta ekmekle et, süt, yumurta, çay, bal satış mağazaları açmak ile tarım şehri ve marka şehri olunmaz arkadaşlar. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı bunları bıraksın. İlimizin değerleri olan Esnaflarımız bu satış mağazaları ilgili işlemleri esnaflarımız yapar. Hakkını vererek yapar. Onlar Büyükşehir Belediye Başkanı gitsin onlarla ilgili incelemeleri yapsın. E, temiz mi, sağlığa e, elverişli mi, bunlarla ilgili kontroller yapsın. Büyükşehir Belediye Başkanımız gidip zabıtayı gönderip marketlerde satış fiyatlarını denetletmemesi gerekir. üç ay önce esnaf market gitmiş on liraya tuzu almış. Bugün gittiğinde yirmi beş liraya tuzu alıyor. on liraya sattığında, on iki liraya sattığında nasıl yerine koyacak arkadaşlar? Büyükşehir Belediye Başkanımız aynı şekilde bizim marka e, ürünlerimiz var. Şeker pancarı, patates, soğan, kabak gibi bunların yok edilmemesi için çalışması gerekiyor. Bunlara ben nasıl destek verebilirim? Nasıl daha çok katma değer üretebilirimin anlayışıyla katkı vermesi gerekiyor. Değerli arkadaşlarım, yine aynı şekilde Sakarya'mız e, malumunuz deprem bölgesinde bin dokuz yüz kırk üç, bin dokuz yüz altmış yedi ve bin dokuz yüz doksan dokuz depremlerini yaşamış olan ve çok yakında da yaşayacağımız büyük bir deprem için Sakarya'da ada bazlı dahi yerinde kentsel dönüşüm yapılmadı. Olabilecek depremlerde can ve mal kaybının vebali şu anki merkezi ve yerel yöneticilerimizin olacaktır. Gerçekten e, biliyoruz, e, belki e, genç kardeşlerimiz de var burada. Onlar o depremi tam hatırlamayabilir ama birçok bina makyajlayarak e, kullanıma açıldı. Ve e, gerçekten yine aynı şekilde bu iktidar döneminde iki yıl önce sanırım e, binasını iki kat yapmış, e, üstüne üç kat kaçak çıkmış. Sakarya'da üç kat diyeyim, İstanbul'da bunlar üç katın üzerine belki on kat çıkmış. İmar barışı getirdiler. İmar barışıyla birlikte e, biliyorsunuz e, binalar e, kendi kendine deprem olmadan yıkılıyor. Yani bunlar hükümetin e, bizi yönetenlerin sırf kendilerine para elde etmek için yapmış olduğu çalışmalardır. Değerli arkadaşlarım, e, son günlerde özellikle e, gündem oldu. Pazar günü Trabzon'da. Şu resmi hepinizin e, ben e, takdirlerine sunuyorum. Evet, takdirlerinize sunuyorum. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kürsüde konuşma yaparken bir genç kürsüye getiriliyor. Her nasılsa onu bilmiyoruz ama oradaki genç çocuğa, genç kardeşimize, genç oğlumuza, ana muhalefet partisinin lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na hain hain diye bağırtılmasını ben şiddetle kınıyorum.
Başkanım şu resmi alabilir miyim?
Bunlar da aynı şekilde bizim merhum Cumhurbaşkanımız Barajlar Kralı Süleyman Demirel. Evet arkadaşlar, fotoğrafa dikkatlice baktığında görürseniz önünde bir çocuk var. Çocuğun önünde C H P bayrağı var. Ben diyor Sayın Bülent Ecevit'e selamı söyleyeceğim diyor. Bu şekilde Sayın Cumhurbaşkanımız alıyor o çocuğu kürsüde selamlattırıyor arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Aynı şekilde burada Sayın rahmetli, üçü de rahmetli oldu. Turgut Özal, Süleyman Demirel, hepsi birlikte ne şekilde çalışma yapmışlar arkadaşlar. Burada rahmetli Erbakan'la Süleyman Demirel aynı şekilde arkadaşlar. Burada aynı şekilde arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? Bakın hastanede gidiyor, ziyaret ediyor. Bunlar rakiptiler birbirlerine arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde rahmetli İnönü ile rahmetli Demirel'in birlikte pozları. Evet. Ben e, bunları e, şunun için gösteriyorum arkadaşlar. Siyasette en son geldiğimiz nokta arkadaşlar. En son geldiğimiz nokta. Yani ülkemize yazık ediliyor. Yazık ediliyor. Bunlardan bir an önce dönülmesi gerekiyor. Bizler ne iktidar ne de ana muhalefet partisi olsun diğer partiler veyahut da bizler bu şekilde açıklamalar yapmamamız gerekiyor. Saygılı olmamız gerekiyor. Eski liderlerimiz gibi saygılı olmamız gerekiyor. Ben e, bu görselleri e, tüm m, kamuoyunun takdirine, bilgisine sunuyorum. Saygılar sunuyorum. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum.